Arkadaşlar, e, hepiniz Kelebeğin Günlüğü'ne hoş geldiniz. Beni dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Bugün e, aklınızdaki kişiyle alakalı deste seçmeli yapacağız. E, birinci destemizi Klasik Tarot destesinden seçmek istiyorum. İkinci destemizi de Klimt Tarot destesinden yapacağım. E, niyet edip bütünün hayrına olması ve zamansız zamana olması dileğiyle diyorum. Siz de niyetinizi edin. Enerjinizi verin hangi kartı seçmek istiyorsanız. Ben şimdi kartları karıştıracağım. İçinden seçeceğim. İsterseniz siz buraları atlayarak geçebilirsiniz. Sizin için on kart seçeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şuradan sekiz, dokuz ve son kartımızı alıyorum. Birinci destemizi hazırladık. İkinci destemizi de hemen hazırlayalım. Ben daha önce karıştırmıştım zaten arkadaşlar. Sadece enerjinizle uyumlansın diye tekrar bir karıştırıyorum. Hepinizin hayrına olması dileğiyle. Şuradan bir tane seçeyim. Bir, üç, dört, şunu da alacağım. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ikisi de geldi. Bu da ikinci destemiz. Şimdi kartlarımı şöyle koyuyorum. Eğer ihtiyacımız olursa içinden yine alırız. Birer tane de melek kartlarımdan seçeceğim sizin için. Şöyle birinci deste için olsun. Bunu da ikinci deste için alalım. Şöyle yapalım. Birinci deste. Bu da ikinci destemiz. Birinci desteye bir tane şöyle yeşil mum koyuyorum. İkinci desteye de pembe mum koyuyorum. Ee, siz odaklanın. Hangisini seçmek istiyorsanız seçin. Ona göre ben birinci desteğiyle şimdi başlıyorum. Evet. Şöyle koyalım kenara.
Şunu şöyle yapalım. Hmm. Şöyle biraz geriye alalım. Şunları siz de görebilin. Bir saniye bakayım, görebiliyor musunuz bu arada? Evet. Dün de sizin için bir video çekmiştim ama maalesef e, yayınlayamadım onu da. Birkaç gündür bir aksilik yaşıyorum. İlk günde zaten çektiğim videoda yarım kalmıştı. O da e, ilk günün azizliğiydi. Bunda inşallah öyle bir problem yaşamayacağım. Size ulaştıracağım bu açılımı. Çünkü e, dediğim gibi gerçekten iki gündür sizin için uğraşıyorum. Evet, şimdi birinci desteği seçen arkadaşlar önce bir yoğunlaşalım. Şöyle. E, şimdi aklınızdaki kişi şu anda e, birileri tarafından dolduruşa geliyor olabilir. Hayatında biri olabilir eğer ayrıysanız. Tabii e, dediğim gibi bu tamamen e, kolektife baktığım için uyumlanan tarafını alın lütfen. Hırslı, e, cüretkar bir kişilik olabilir. E, evli olabilir, ailesinden biri onu e, size karşı dolduruyor olabilir ama şu anda e, yüreğinde, kalbinde bir e, olumsuz bir şey var, bir ihtiras var. Bu dediğim gibi bir başka üçüncü şahıslar da olabilir. Ama e, şu anda size gelememesinin ya da adım atmamasının, eğer ayrıysanız ya da e, evliyseniz ya da beraberseniz şu anda bile, şu anki o problemlerinin sebebi e, şeytan kartı çıkmış. Şeytan kartına her şeyi yorabiliriz. Kötü bir düşünce olarak algılayın. Şu anda aklı biraz karışık. Ama e, bunun yanı sıra cömert bir adam aslında. Yani maddi anlamda durumlarını toparlayacak, sıkıntılarını e, yoluna sokacak. Bununla beraber eğer maddi açıdan değilse de duygusal açıdan da aslında biraz paylaşmak istiyor. Sizinle bir şeyleri paylaşmak istiyor artık. E, ayrıysanız sizi özlemiş, size yaklaşmak istiyor, sizinle beraber olmak istiyor. Evet, aklında, belki aklında başka biri var, belki hayatında başka biri var, belki üçüncü şahıslardan etkileniyor. E, sıkıntılar yaşadığı bazı konular var. Belki biraz egolu bir kişi, bilemiyorum karşınızdaki kişiyi ama e, sizinle paylaşımda bulunmak istiyor artık. Sizinle o eski diyaloğu eğer ayrıysanız ya da e, Bir önceki bir beraberliğiniz varsa, platonik değilseniz sizinle bir paylaşımda bulunmak istiyor. Önceyi özlediğini söylüyor burada. Yıldız kartı aslında dileklerin gerçekleştiğini, artık bazı şeylere adım atması gerektiğini söylüyor. Bazı şeyler için dilekleri var. Sizinle ilgili arzuları var, dilekleri var. Sizin onun aslında e, doğru insan olduğunuzun farkında ve sizi seviyor. E, o dileklerin gerçekleşmesi için elinden geleni yapıyor ama dediğim gibi şu anki o şeytan maalesef onu biraz duraklatmış. O şeytandan kurtulabilmesi için zaten ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapması gerekiyor. Bu da onun farkında. Yeni bir başlangıç yapacak. Dilekleri var. O dileklerini gerçekleştirebilmek için o yeni başlangıcı yapmak zorunda olduğunu biliyor ve o yeni başlangıcı yapacak. Hatta yeni başlangıç için <clears throat> çok özür dilerim, adım bile atmış diyebilirim. Artık yolda adım atmak için, o e, güzel kapıdan geçebilmek için, sizinle beraber olmak için artık o adaleti sağlayıp e, doğru kararlar verip sizinle beraber olmak için o adımı atacak. Ama çok ufak bir zamana ihtiyacı var. Çünkü şeytan kartı der ki e, şu an biraz kafam karışık. Ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Aslında onun dışındaki her şey çok güzel çıkmış. Ölüm, öl, ölüm demek e, yeni bir başlangıç demek arkadaşlar. Ölüm kartı size böyle korkutucu gelmesin. Tamamen yeni bir başlangıç yapacak. Dileklerini sizin için diliyor. Sizi yanında istiyor. Ve o adil kararı, o e, düzgün adım atması gerektiğini biliyor ki atacak da. Onun için biraz zamana ihtiyacı var. Sizinle paylaşımda bulunmak istiyor çünkü. Ee, şöyle. Para üçlüsü demek artık e, bir şeyleri sizinle paylaşmak zor, yani gerektiğinin farkında. Sizinle paylaşımda bulunmak, sizinle ortak bir noktada buluşmak istiyor ve olacak da bu. Çok da güzel bir yere gider artık para üçlüsü. E, güzel bir mutlu sonuca ulaşacaksınız ama e, onun hayatında bazı yenilgiler olmuş, bazı e, egosal durumlar olmuş. Bu onu çok yıpratmış. Ya sizinle alakalı ya kendi çevresiyle alakalı bilemiyorum. E, bazı yenilgiler, bazı e, sıkıntılar yaşamış olabilir ama e, dediğim gibi kılıç beşlisi bir sonraki bir önceki kartla değerlendirilir. O yenilgiyi kazanmış da olabilir. Yani o savaşı kazanmış da olabilir. Hileci bir durum var burada ama o hileci durumun arkasından büyücü kartı çıkmış. Büyücü kartı demek artık tamamlanmak, bir adım atmak, artık bir şeylerin olması için elinden geleni yapmak demek ki o da olacak zaten. Ee, kazanmış, birileriyle bir savaş vermiş. Belki de o şeytanla savaş verecek. Çünkü burası gelecek artık. Bu e, şu anki durumu, bu da gelecekteki durumu diye bakıyorum.
O savaşı verecek ve galip gelecek ve size istediğiniz adımda gelecek diyor kartlar şu anda. Son kartımızı açalım. Evet arkadaşlar. Değnek sekizlisi e, bazı şeylerin artık gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini ama e, askıda durduğunu artık diyor ki e, bu istediğiniz, yaptığınız şeyin e, emeğini almaya başlayacaksınız. Siz de biraz sabretmişsiniz, siz de çabalamışsınız. Onun için beklemişsiniz, bekleme enerjisinde kalmışsınız, özlemişsiniz. Ee, ve istediğiniz şey gerçekleşiyor. Biraz zaman var sadece. O zaman sonunda gerçekten istediğiniz şekilde karşınıza çıkacak bu kişi. Bakalım melekler sizin için ne söyleyecek? Toprak dokuzlusu. Evet. Ee, biraz diyor yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Sizin de yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Onun da yalnız kalmaya ihtiyacı var sanırım. Biraz dinlenme enerjisinde kalın. Biraz bekleme enerjisinde kalın. Çünkü yalnız başına zaman geçirme demiş. Ve hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma demiş melekler. Yani diyor ki biraz kendinize dönün. Kendiniz için bir şeyler yapmaya başlayın. Artık sadece onu düşünmekten, onun için çabalamaktan biraz geri durup kendinize kıymet vermeniz gerektiğini, önce kendinizi sevmeniz gerektiğinin farkına varın. Ondan sonra zaten her şey yoluna girecek. O zaten sizi düşünüyor. Aklında zaten siz varsınız. Sizinle, e, sizinle ilgili dilekleri var. Sizinle ilgili yeni başlangıçlar yapmak istiyor. E, gerçekten bir şeyler paylaşmak zorunda kalıyor. Evet, üçüncü şahıslar var ama onları yenilgiye uğratacak ve e, büyücü kartıyla beraber size gelecek, adım atmak istiyor ama siz yine de bir bekleme enerjisinde kalın. Çok fazla harekete geçmeyin ki o zaten size gelecek. Sizin o e, güçlendiğinizi, sizin kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunu gördüğünde zaten onun gözünde e, hani bilir bilirsiniz bir şeyler e, daha güçlü görünmeye başlandığında cazip gelir. Cazip gelmeye başlayacaksınız. Biraz bekleme enerjisinde kalın. O size zaten gelecek diyor kartlar. E, ne dilediyseniz aklınızdaki kişiyle ilgili e, ne varsa olmasını diliyorum inşallah bütünün hayrına. Güzel çıktı kartlarınız. Şimdi başka bir kart çekip sormaya da çok gerek kaldığını sanmıyorum. Çünkü gelecek zaten, çok belli etti kendisini. Şimdi ikinci desteği seçen, yani pembe mumu seçen arkadaşların hemen yorumlamasına geçiyorum. Tekrar. Hmm.
Neden bu kadar üzgünsünüz, bu kadar güzel kartın içerisinde arkadaşlar diyeceğim. Ama evet, e, aslında para beşlisi demek biraz içine kapanmış bir durumda şu anda. E, biraz yalnız hissediyor kendini, biraz yorgun ama bununla beraber aslında e, sizi sürekli düşünen, sizin için e, artık hazırlanmış, e, toparlanmış, e, her şeye hazır biri var karşınızda. Artık oldum ben, geleceğim diyor. Hatta sizinle bir şeyleri paylaşmak için, e, bir şeyleri birlikte yapabilmeniz için çaba sarf eden biri var. Ve bunun kutlamasını yaşayacaksınız siz. Onun kutlamasını yaşamak da istiyor zaten. Hani evet, bir adım atılmış, o adımı hani bu bir nişandır, bu bir düğündür, bu gerçekten size bir teklifle gelebilir e, bu süreçte. Ve bu teklifin sonunda gerçekten güzel bir şeyler yaşayabilirsiniz. Evlenebilirsiniz. Zaten bir adım görünüyor burada. Size bir adım atmak üzere. Yani şöyle söyleyeyim, geldi gelecek kapınızda şu anda e, kendisi sizi özlüyor, sizi istiyor, sizi sizinle bir şeyler paylaşmak istiyor, sizinle kutlamalar yapmak istiyor. Zaten ben diyor artık oldum, tamamım, hazırım. Ben artık e, seninle beraber olduğumda ödülümü almış sayacağım kendimi. Ben sizi çok, seni çok özledim. Artık sana adım atmam gerektiğinin farkındayım. Sadece birazcık korkaklık çalıştırıyorum sanırım. Ee, biraz korkaklık çalıştırıyor ama gelecek arkadaşlar. Çok kısa bir zamanda. Kendini güçlü hissediyor aslında. O güce geldiğini hissediyor. Hatta sizin de güçlü biri olduğunuzu hissediyor. Belki sizin gücünüze güveniyor. Ama bununla birlikte biraz da e, hani içine de kapanmış, içine de yönelmiş. İçine yöneldiği için de belki gerçeği, doğruyu görmek istiyor. O yüzden de olmuş olabilir. Yıldızlar kartı artık dileklerin gerçekleşmesi demek. Ee, gelecekte çıktı bu yıldızlar kartıyla beraber güç, aziz kartı hepsi e, diyor ki kupa üçlüsü. Yani şu an çıkan kartlar harika. Arkadaşlar e, dilekleriniz gerçekleşecek. Onun da sizinle alakalı dilekleri var. Zaten o da sizi düşünüyor, aklındasınız ve o dileklerin gerçekleşeceğini söylüyor. Bakalım son kartta ne çıktı? <laughs> Ben bunu gördüm arkadaşlar. Şeytan kartı çıktı. Şeytan kartı e, bir taraftan evet bir üçüncü kişi vesaire diyebiliriz ama bu kadar kartın üzerine şeytan kartı çıkması demek sizi çok özlediğini, sizi cinsel anlamda, e, arzusal anlamda, tutkusal anlamda e, gerçekten arzuladığını e, ama bununla beraber ego çalıştırdığını, hırs çalıştırdığını, sizi gerçekten çok özlediğini, kıskançlık yaptığını sizinle alakalı.
Bazı kıskançlıklarının olduğunu, hatta belki sizin hayatınızda başka biri var mı diye de düşünüp kendi kendine e, sıkıntı yapıyor olabilir. O yüzden e, burada ben size bekleme enerjisinde kalın, işte e, sakın hareket etmeyin demeyeceğim. Eğer bir adım görürseniz, bir ışık görürseniz hemen adım atın. Çünkü delirmek üzere <laughs> diyebilirim. E, çünkü dilekleriniz gerçekleşecek. Gerçekten onun içerisinde, onun kalbinde e, sadece sizinle bir şeyler paylaşmak, mutlu olmak ve e, bir şeyleri yaşamak var. Gayet güzel çıktı. Geldi, gelecek diyorum arkadaşlar. Siz de kapıda onu bekleyin. Evet, melekler size ne demiş? Toprak Kralı. Başarılı bir zaman diyor. Ee, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması. Daha ne desin? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada da öyle söylemiş zaten. Size sunulan fırsatları hemen kabul edin. Geldiğinde e, bu kişinin size aşık olduğunu, sizi sevdiğini, sizinle ilgili dilekleri olduğunu ve gerçekten güzel bir e, adım atacağını bilin. E, dualarınızı, olumlamalarınızı yapmaya devam edin. Siz ona adım atmayın ama bekleyin. Zaten o yolda gelecek, merak etmeyin. Siz bir adım atmayın gene de. E, ondan bir adım bekleyin ve her şeyin düzeleceğini, her şeyin çok güzel olacağını unutmayın. E, hepinize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bütünün hayrına. Şu şeytan kartını da hiç kötü algılamayın. Gayet e, bu kadar güzel kartın içerisinde tamamen ihtirası, sevgiyi, arzuyu anlatır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım e, beğenmişsinizdir açılımı. Umarım almışsınızdır, kabul etmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.